Merhaba sevgili izleyiciler. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda sizlere sokak hayvanlarından bahsedeceğim. Biliyorsunuz kış ayındayız. Kış ayında en çok kediler, köpekler, sokakta yaşayan hayvanların daha çok zorluk çektiğini biliyoruz ve görüyoruz da. Yani en basit örnek şu anda kış ayı geldiği için birçok hayvan, özellikle kediler şu an motorların içerisinde, araba motorlarının içerisinde ısınmaya çalışıyorlar. Şu anda maalesef en büyük sıkıntı aslında hayvanların kışın kendilerine barınacak sıcak bir yuva bulamamaları. Özellikle bazen camlarda, kuytu köşelerde kedilerin bir kendilerini ısıtmaya çalışmaları. Hatta bazı hayvanlar çok soğuk alanlarda donup öldüğü bile görünüyor. Böyle sıkıntılar da var. Yani maalesef şu anda soğuk havalarda özellikle hayvanlar sıkıntılar yaşıyor. En kötü evinizin önüne aslında bir sıcak tutacak bir yuva bile konulabilir. Çünkü şu anda cidden sokak hayvanları donuyor. Yani kışın ve biliyorsunuz gece bu hava sıcaklığı gittikçe daha düşüyor ve dona çekiyor. Şu anda dona çektiği için mesela karda hayvanlar daha çok üşüyor. Yani şu anda maalesef tüyleri de onları bir yere kadar koruyor. Derileri, tüyleri. Yani sokak hayvanlarını düşünmemiz gerekiyor. Şu an sokak hayvanları kışın maalesef donuyor. Bununla ilgili olarak sizler de kapılarınızın önlerine kışın sıcak tutabilecek bir battaniye olur, işte bir ufak yuva olur. Bunları koyabilirsiniz. Bunu da unutmayalım. Bir sonraki, evet, bu videomuzda sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.